Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere yüzümde gördüğünüz bu makyajı nasıl yaptığımı anlatacağım. Ee, yılbaşı temalı hazırladım bunu ama tabii ki istediğiniz zaman, istediğiniz yerde bu makyajı kullanabilirsiniz. Ama günlük makyaj için bir tık daha ağır olduğunu söyleyebilirim yani. Daha çok gece makyajlarında, daha böyle önemli bir yere gittiğinizde kullanabileceğiniz bir makyaj bence. Yılbaşı temalı hazırladığım için bunu ekstradan daha fazla sim kullandım. İşte buralarımda, highlighter'ımda daha fazla sim kullandım. Umarım hoşunuza gider. Beğenirseniz eğer beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve daha sonraki videolarımı izlemek isterseniz abone olmayı da unutmayın derim. Daha fazla lafı uzatmayacağım. Hemencecik başlıyorum makyaja. İlk olarak L'Oreal'in Magic Blur ile başlayacağım. Şimdi bu iki fondöteni karıştıracağım. Biri L'oreal Magic Lumi, öteki Missha'nın Signature Real Complete B B Cream ile başlayacağım. Fondötenimi uygulamadan önce bir color correcting yapacağım. Bunun için Elf'in Corrective Concealer paletini kullanıyorum. İsmi de Erase and Conceal bunun. İçindeki yeşil rengi kullanarak şuradaki kırmızılıklarımı kapatacağım. Gelişi güzel uyguluyorum. Zaten fondöteni uyguladığımda kapanmış olacaklar. <laughs> Şu an biliyorum çok acayip görünüyor ama gerçekten fondöteni sürünce e, geçiyor. Fondötenimi Beauty Blender yardımıyla uygulayacağım. Şimdi ekstra kapatıcılık istediğim yerlere Nars'ın Radiant Creamy Concealer'ını uygulayacağım. E, bunun rengi Light bir Chantilly. Aynı zamanda biraz highlight olarak da kullanıyorum bunu. Gene Beauty Blender'la yayacağım. Şimdi gözlere geçeceğim. Primer kullanmayı bu arada pek sevmiyorum. O yüzden bu Clio'nun Foundation, Camouflage Foundation'ı kullanma, kullanmayı seviyorum. Numarası bir numara Highlight. Şimdi göz kapağımı Wet n Wild'ın bu Coverall pudrasıyla, pudrasıyla sabitleyeceğim. The Balm'ın Nude Tude paletini kullanacağım. İçerisindeki Sultry rengini kullanacağım.
Ardından şuradaki Silly rengini kullanacağım. E, bu çizgiyi oluşturabilmek için bant da kullanabilirsiniz. Ben şu anda bant evde bulamadığım için bu şekilde hallediyorum direkt ama bantla çok daha keskin bir çizgi bile elde edebilirsiniz yani. Şimdilik bu kahverengi <laughs> şeyini bitirdikten sonra e, karıştırma işlemi çok önemli. Herhangi üstte böyle keskin bir çizgi olmaması için blend ediyorum. Ama burayı hiç Şimdi bu işlemi bitirdikten sonra tekrar Silly ve Sultry renklerini karıştırarak bir tık daha düzenleyeceğim, karıştıracağım, blend edeceğim birbirine. Şimdi buradaki Sleek rengini şu alt kirpik diplerime uygulayacağım. Şimdi bunu sert bir şekilde uyguladığım için gene Sultry rengini kullanarak bunu dağıtacağım ve daha smoky, dumanlı hale getireceğim. Şimdi biraz daha blending yapacağım. Şimdi bu iç kısma, göz altlarımın iç kısmına birazcık sim uygulayacağım. Bunu siz yapmak zorunda değilsiniz. Ben simi çok sevdiğim için yapacağım bunu. E, Revlon'un Photoready Eye Art şeyini kullanacağım bunun için. Bunun rengi neydi, neydi? Topaz Twinkle. yüz numara Topaz Twinkle. Bunu sadece sim kısmına uygulayacağım.
Birazcık kurumasını bekleyeceğim çünkü bu birazcık ıslak. Oho. Beklerken kaşlarımı dolduracağım. H and M'in eyebrow kitini kullanıyorum. İçerisindeki en koyu rengi kullanacağım. Böyle bir makyajda mesela kaşlarınızı çok iyi doldurmaktan çekinmeyin. Çünkü örneğin çok fazla resim çekileceksiniz ve flashlı çekileceğiniz zaman, e, çok iyi doldurmazsanız kaşınızdaki boşluklar ortaya çıkıyor. Ve aynı zamanda sıkı bir, yani ağır bir göz makyajı yaptığınızda, e, kaşlarınız tam düzgün olmazsa güzel bir makyaj gibi görünmüyor. Yüzünüzü çerçeveleyecek bir kaş kalmayınca, e, göz makyajınız heba oluyor. E, o yüzden ben her zaman böyle ağır makyaj yaptığımda mutlaka kaşlarımı çok iyi dolduruyorum. E, özellikle de saçım siyah olduğu için iyi doldurmazsam, e, hani kaşlarım sanki şey gibi, kahverengi gibi kalıyor saçımın yanında. O sebeple iyi doldurmaya dikkat edin yani. Hani kaşınızın çok dolgun olduğunu, hani çok iyi olduğunu düşünüyorsanız bile mutlaka birazcık doldurmak gerekiyor gece çıkarken veya flashlı fotoğraf çekeceğinizi biliyorsanız. Çünkü flash gerçekten inanılmaz derecede makyajın görüntüsünü değiştirebiliyor. Çok ağır bir makyaj yapıyorsunuz. Bir flash patlıyor yüzünüze. Sanki hiç makyaj yokmuş gibi oluyor yüzünüzde. Onlara mutlaka dikkat edin o yüzden. Şimdi bu, e, sarı ve beyaz renkleri Sassy ve Snobby'yi karıştırıp kaş altlarıma uygulayacağım. Bu Sassy rengini ve Snobby rengini karıştırıp, e, göz pınarlarıma da uygulayacağım aynı şekilde. Gözümün içerisine bu Rimmel'ın bu nude rengindeki göz kalemini uygulayacağım. Takma kirpik uygulayacağım için çok ince bir eyeliner kullanacağım. Bunun için L'Oreal'in bu Super Liner'ını kullanıyorum. Kirpik olarak bu Demi'yi kullanacağım. yüz iki Demi Ardell'in. Rio'nun da şeyini kullanacağım. Kirpik yapıştırıcısını. Gibi gördüğünüz gibi kirpikleri taktım. E, kameraya çekemedim çünkü normalde bile ben kirpikleri çok zor takıyorum.
E, kamerada hiç yapamadım. Ama dikkat ettiyseniz eğer dış taraflarını birazcık daha gözümün dış tarafı, yani daha da olması gerekenden bir tık daha fazla dışarıya taktım. Çünkü bu şekilde gözlerinizi daha büyük gösteriyorsunuz ve daha hoş bir görüntü elde ediyorsunuz bence. Hani, e, zaten kirpiğin şekli de buralarda daha fazla uzunluktalar. Buralarda daha kısalar. O yüzden çok daha güzel göründüğünü düşünüyorum ben. Normal gerçek kirpiklerimle takma kirpikleri birleştirmek için bunu kullanacağım. Ardından da maskara uygulayacağım. Şimdilik sadece üst kirpiklerime maskara uygulayacağım. Bunu yapmamın sebebi de gene gerçek kirpiklerimle, e, takma kirpiklerin birleşebilmesi için. Yoksa zaten gayet yeterli bir şekilde <laughs> e, var yani. Takma kirpiklerin etkisi çok iyi. E, benim gözüm normalden biraz daha büyük olduğu için, e, burasına kadar ulaşmadı maalesef. E, birazcık da zaten dışa taktım. O yüzden buraları, buradaki gerçek kirpiklerimi boyuyorum ki acayip durmasın diye. Bu arada teleskopik maskarayı kullanıyorum. Artık bunu hiç göstermiyorum galiba. Çünkü sürekli bunu kullanıyorum. Başka kullandığım bir maskara yok pek fazla. Şimdi daha öncesinde ince bir eyeliner çekmiştim biliyorsunuz. O ince bir e, ince bir eyeliner. <laughs> İnce eyeliner sebebiyle e, çok fazla belirgin değil kirpikler. Ve aynı zamanda da ben e, yapıştırıcı olarak siyah yapıştırıcı tercih ediyorum. Bunu da Gratis'in indirimden almıştım. sekiz liraya geldi. Bayağı ucuzdu. E, mutlaka siyah kullanmaya dikkat edin. Yani şahsen ben her zaman siyah kullanıyorum kullandığımda, çünkü çok daha rahat oluyor kullanması. Beyaz olan kalıyor. İlla eyeliner uygulamak zorunda kalıyorsunuz. Eliniz kayıveriyor, kalın bir eyeliner oluyor falan. O yüzden sevmiyorum. Siyah kullanmayı tercih ediyorum yapıştırıcıda. Şimdi makyajıma baktığımda bir tık hafif kaldı bence kirpikleri ve kaşı yaptıktan sonra. O yüzden biraz daha koyulaştıracağım ben. Özellikle alt kirpik diplerini. Gene Nude Tude paletini kullanacağım. Sultry, Silly ve Sleek renklerini kullanacağım. Şimdi alt kirpiklerimi uygulayacağım. Gözümle işim bitti. Sim sürdüğüm yerlerdeki kirpiklerime sürmeyeceğim. Çünkü simin daha belirgin olmasını istiyorum. Oraya rimel sürersem simin görüntüsü azalacak. O yüzden sadece dış tarafa uyguluyorum rimeli. Concealer uygulamamıştım. Şimdi concealer'ımı uygulayacağım. L'Oreal'in True Match'ini kullanacağım. En açık rengi Ivory rengi.
Birazcık görüntü kalitesi gitmiş olabilir zamanla çünkü uzun zamandır video <laughs> çekiyorum şu anda. Güneş kaçtı. Dediğim gibi bu True Match Concealer'ı kullandım. O sırada video kesilmiş. O yüzden tekrar göstermek istedim. Göz altıma, burnumun üzerine, çeneme ve dudağımın üzerine uyguladım. Bir de alnımın orta bölümüne. Şimdi sabitleyeceğim. Bunun için gene Wet n Wild'ın Coverall pudrasını kullanacağım. Sadece göz altımı sabitleyeceğim. Bir de burnumun şöyle üzerine hafifçe. Bu B H Cosmetics'in Special Occasion paletindeki şu bronzer'ı kullanacağım. Geri kalan bölgeler için ise bu Essence'ın pudrasını kullanacağım. Rengi sıfır dokuz Soft Tan. Allık olarak Guerlain'in bu allığını kullanacağım. İsmi de Pink Funk. İçerisinde böyle iki tane var. Ben ikisini karıştıracağım ama özellikle alttakini kullanacağım. Highlighter olarak Mary-Lou Manizer'ı ve ardından da üstüne bu Urban Decay Naked Illuminated'ı kullanacağım. Bunun rengi Aura. Gece makyajının olmazsa olmazı bence highlighter. Yani gündüz makyajının da öyle şahsen benim için ama gece makyajı kesinlikle highlighter'sız olmamalı. Karanlıkta bile parlamalısınız. Normalde ben sadece bunu uygulayıp bitirirdim ama Naked Illuminated'ı kullanma sebebim bunun içerisinde çok güzel simler var. E, bayağı simli ve yılbaşına bence sim yakışıyor. Ne kadar çok sim o kadar iyi. Normalde hani çok fazla olabilir gerçekten ama yılbaşı konsepti için bence çok uygun. Ben kontürümü bir tık daha koyulaştırmak istiyorum. Gene Special Occasion paletini kullanarak yapacağım bunu. İçerisindeki beyaz rengi de şimdi şuraya uygulayacağım. Şimdi geldik en son işleme. Bunun için L A Colors'ın lip liner'ını kullanacağım. Bunun rengi de nerede yazıyor acaba ki? yedi bin yedi yüz seksen bir galiba. Başka bir şey yazmıyor çünkü üzerinde. Aynı zamanda da gene L A Girl'ın bu glazed e, rujlarından bir tanesini kullanacağım. Bunun rengi de Whisper. İlk önce dudağımın çevresini çiziyorum ve çok hafifçe dışarıdan çiziyorum.
Dudağımın köşelerini de aynı bu kalemle boyuyorum. Şimdi ruju uygulayacağım. Bu ruju ben elimle uygulamayı daha çok seviyorum. Şimdi tekrar aynı kalemle çevresinden ve içerisinden birazcık geçeceğim çünkü çok fazla nude oldu. Ardından True Match Concealer'ı birazcık alıp dudağımın ortasına değdireceğim. Makyajım bu şekilde sonuçlandı.